Burada Gülizar kalırdı. Sen kalırsın artık.
Sağ ol bacım.
Sahi sen daha önce nerelerde çalıştın?
Çok gezdim dolandım. Hangi birini deyim ki?
Çitlikleri mi dolandın?
Çiftlik, hizmetçilik, fabrika, bakıcılık. Elimden ne geldiyse yaptım. Malum, tek bir başına dul bir kadınım. Oğlum var İstanbul'da. Anam bakar. Her ay para yollarım onlara.
Cemşir'i nereden tanın peki?
Hastaneden.
Benden sana tavsiye. Madem dul bir kadınsın, kendini iyi kolla. Çitlik yeri herif kaynıyor. Kılığına, kıyafetine dikkat et. Namusuna laf getirme.
Erkekleri bilmez misin bacım? Niyeti bozuksa çarşaf bile giysen çıplak görür kadın kısmını. Kılık kıyafetle korunmaz namus. Yürekle korunur. Ama kadın dediğinde kadın gibi görünmeli değil mi?
Ben diyeceğimi dedim. Gerisini sen bilin artık.
Serap'ın bizi ihbar ettiğine inanamıyorum.
Bu konuda hiçbir sorun çıkmayacak. Ben savcıyı ayarladım. Sen rahat olabilirsin.
Sağ ol Ekrem. Ben biraz yorgunum, gidip dinlenmek istiyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
Alo. Efendim?
Serap Hanım.
Suat Bey?
Serap Hanım, maalesef savcı dava dilekçemizi geri çevirdi. Anladığım kadarıyla Ekrem Çeliker'in bir nevi dokunulmazlığı var.
Anlamadım. Ne yani, yaptıkları yanlarına mı kalacak?
Ne yazık ki öyle görünüyor. Bu konuyu fazla kurcalamamamız gerektiği hususunda beni ikaz ettiler. Arkası bayağı sağlam olmalı.
Allah kahretsin. Teşekkür ederim.
Asuman.
Cemşir, delirdin mi? Ne geldin?
Yok. Ben delirmedim. Ben seni çok özledim.
Yapma Cemşir, yapma. Olmaz. Olmaz.
Niye?
Çiftlikte ilk gecem. Karın, kızın, torunun. Yapma.
Peki nasıl görüşeceğiz?
Hele, hele bir alışayım. Hah. Sonra bakarız.
Olur.
Hadi git, kimse görmesin. Hadi.
Olur.
Hasat ne güne biter Yasin ha?
Makinalar olsaydı işimiz kolaydı. Hemencecik bitirirdik. Ama traktörleri sattık. Bu durumda biraz zor.
Elimizi çabuk tutmalıyız. Bankanın verdiği süre doluyor. Pamukları bir an önce toplamamız gerekiyor.
Ha, doğru diyor Yasin Ağa. Eskiden makine mi vardı? Çağırırık bir sürü ırgatı. Biz de aralarına karışırık, toplarık.
Bugün içinde bulabildiğin kadar ırgat bulup tarlaya götür baba. Ne kadar çok insan çalışırsa o kadar çok pamuk toplarız.
Olur kızım, sen hiç merak etme. Hadi Yasin Ağa.
Başka bir emriniz var mıydı Halide Hanım?
Gülizar.
Buyurun Halide Hanım.
Bugün çiftliğe gideceksin.
Çiftliğe mi gideceğim?
Hı hı. Seyyare bacıyı göreceksin. Ne oluyormuş öğren bakalım çiftlikte.
İyi ama Serap Hanım oradaki ben nasıl girerim çiftliğe?
Sen de Serap'ın olmadığı bir vakti kollayacaksın o zaman.
İyi de Halide Hanım beni daha kapıdan koymazlar ki içeri.
Gülizar, bul bir çaresini. Hadi ne diyorsam onu yap.
Hadi çaylar, tavşan kanı bunlar.
Seyhan'a baraj yapılacakmış.
Bize de bir ekmek kapısı olur belki.
He ya. Ne iyi olur. Tekmil sürünüyoruz vallahi.
Ya ne zaman başlayacakmış inşaat? Bir şey yazıyor mu Celal emmi?
Daha belli değilmiş. Marshall'dan 18 milyon dolar para vermişlermiş.
Ne kadar eder ki o?
Vallahi ben de bu işin içinden çıkamadım. Ama çok para, çok senin bileceğin. Ama daha da çok para lazımmış. Aramızda para toplayak, biz de iştirakçı olalım.
Ya güldürme adamı Celal emmi. O kadar para bizde ne gezer? Ya hem öyle şey olur mu kardeşim? Ha? Olur mu öyle şey?
Olur ya. Aha da burada yazıyor.
Ne yazıyor?
Hacılardakiler aralarında 100 bin kayma toplamışlar, senet almışlar.
Bo, büyük para.
Selamünaleyküm ağalar.
Aleykümselam.
Abdül abi çay ver hele.
Geliyor.
Fabrikada işler nasıl Ahmet?
Hey der. Ama iyi olacak elbet. Malum hasat vakti yaklaştı. Küttüler toplandı mı fabrikada hareketlenir elbet. Demin Cemşir Ağa'yı gördüm. Kütlüye gidecek ırgat topluyordu.
Makinalara ne oluyor? Hani artık insana hacet kalmadıydı?
Makineler satılmış Yılmaz.
Allah Allah. Bu Serap Hanım'ın hali hakikaten kötü galiba ya.
He, öyle. Hakikaten kötü.
Güllü.
Kemal. Niye gelmedin?
Asıl sen niye gelmedin?
E sen gel diye bekledim. Hiç mi özlemedin?
Özlemem mi? Hem de nasıl özledim.
Ben de Kemal. Ben de.
Ali nasıl?
Daha iyi. İyileşiyor çok şükür. Asuman ona çok iyi bakıyor.
Güllü. Banka.